Efendim e, bir de varlığını saklayanlar var. Varlığını bir de kaçırmaya çalışanlar var bu ülkeden. Lafa gelince en kahraman, en cengaver, en milliyetçi ama ne olur ne olmaz deyip parasını yurt dışına götürenler ve sayıları da o kadar artmış ki. E, bunu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu açıkladı meclisteki bütçe görüşmelerinde. Türkiye'de bir milyon dolar ve üzerinde meblağda on yedi bin yüz hesap yurt dışına çıkmış. Yani bir milyon dolardan fazla para tutan bankalarda Türkiye'de hesabında bir milyon dolardan fazla para tutan on yedi binin üzerinde vatandaş paraları yurt dışına götürmüş. Niye bu ülkenin geleceğine güvenmiyor musunuz?
Özellikle adalet ve ekonomide sorun nedir? Güvendir. Güven duyulmamasıdır. İktidara güven duyulmamasıdır özellikle.
iki bin yirmi bir yılı bütçe görüşmelerinde konuştu C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu, adalet arayışı ve ekonomideki güvensizliğe dikkat çekti.
Hazine ve Maliye Bakanlıkları ve Milli Savunma Bakanlığı. Bu üçüyle ilgili olarak da, bu üç bakanlıkla ilgili olarak da güven duymayan kim? Kendi vatandaşımız, kendi yatırımcımız bir. İki, yabancılar, yabancı yatırımcılar güven duymuyorlar.
Kuşoğlu, iki bin on altı yılından itibaren Türkiye'den bir milyon dolar ve üzeri meblağda on yedi bin yüz hesabın yurt dışına çıktığını aktardı.
Yani bir milyon dolar en az on milyon, yirmi milyon, elli milyon, yüz milyon dolar da olabilir. Hesaplar yurt dışına çıkarılmış. Dünyada en fazla nüfusuna göre yurt dışına servet kaçırılan ülke Türkiye şu anda. Türkiye on yıl önce Orta Doğu ülkeleri arasında en iyi servete sahipken, milli geliri en önde olan ülkeyken şimdi dördüncü sıraya düşmüş Türkiye. En fazla servet kaçırılan ülke durumunda Türkiye.
Türk vatandaşlarının yurt dışında gayri safi yurt içi hasılanın dörtte biri kadar serveti olduğunu söyledi C H P'li Kuşoğlu.
iki yüz milyar dolar en azından e, yurt dışında Türklerin serveti var. sekiz yüz milyar dolarlık bir gayri safi yurt içi hasılaya sahip olan ülkede bu çok önemli ve çok vahim bir rakamdır arkadaşlar. Çok vahim. Bunun üzerinde durulması lazım. Neden Türkler paralarını yurt dışına götürüyor? Bu güven sebebiyledir. Gayri safi yurt içi hasılamızın dörtte biri yapıyor.